Bugün Ankara'dayız. Sayın Yavaş bugün belki aramızda olacaktı. Kendisine davette bulunduk. Ama malum onun da üzerinden bir çorba soruşturması geçiyor. Dedim ki milleti bir kase çorbaya muhtaç edenler tutup belediye başkanına niye millete çorba dağıtıyorsun diye hesap soruyorlar. İşe bak. Türkiye'de gazeteci içeride, siyasetçi içeride, iş insanları içeride. Türkiye'de itiraz eden, konuşan veya Türkiye'ye bir şeyler söylemek isteyen herkes içeride. Ondan sonra ne diyorlar? Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir hukuk devletidir diyorlar. Ya Türkiye bir hukuk devleti olsa yılda 50 kere bunu söylemek zorunda kalmazdınız herhalde. Biz onu anlardık, yaşardık. Ya kusura bakmayın ama demokrasi %51'in %49'a tahakküm ettiği sistem değildir. Demokrasi muhalefet edenin hakkının yok sayıldığı sistem değildir. Demokrasi devletin bekası diye diye milletin zekasıyla dalga geçme değildir. Biz %51 oy aldık. Bizim her dediğimiz doğru. Sizin de söylediklerinizin hiçbir önemi yok. Ya şimdi siz bu kalabalığı nasıl görmezden geleceksiniz? Sizin bizim sesimizi duymanız için daha ne yapmamız lazım? Bizim şikayetimiz var. Hukuktan şikayetimiz var. Adaletten şikayetimiz var. Eğitimden şikayetimiz var. Ekonomiden şikayetimiz var. Bizim geleceğimizden endişemiz var. Bunu duymanız için ne yapmamız lazım? Tuttular Türkiye terörsüz olacak. Terörsüz Türkiye. Yani bütün bunlardan anlaşılan şu. Türkiye'nin terörsüz olması için demokrasisiz olması gerekiyormuş. Benim anladığım bu. Türkiye'nin terörsüz olması için hukuksuz olması gerekiyormuş. İş buna döndü.